Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizle yeni bir oyunda daha karşınızdayım arkadaşlar. İsmi Köy Büyücüsü, İnternetten oynayabilirsiniz. Daha önce de oynamıştım bu oyunu. Yeni oyun diyelim. İsmimizi hemen Furkan yazalım. Burada arkadaşlar dört tane puan verdi bize. Bunları arttırıp e, savaşacağız şimdi. İki büyü gücüne verelim. Başka ne verelim? Bir dayanıklılık. Başka neyi verebiliriz? Yeteneği verelim bir tane, başlayalım. Bu oyunu çok küçükken oynamıştım. Çok seviyordum oyunu. Yön tuşlarıyla oynatıyoruz. Arkadaşlar burada konuşmalar var. Bunları geçeceğim. Şöyle hemen geçelim hızlıca. Tamamdır. Evet. altmış liramız var. Burada çiftlik var. iki bin altına satın alabiliyoruz burada. Yemek falan veya iksir yapabiliyoruz. Burada demirci. Şurada da büyücü var yine. Büyük ihtimalle büyücü alır oluruz. Şuralara bakalım. Neler var. Boş çıktı. Şansımıza bak. Sesimizi azıcık açalım. Bir dakika. Çok oldu. Tamam. Evet. Burada saldırı var. Saldırı yapınca bildiğin normal yumruk vuruyor. Tedavide kendine can basıyor. Ateş topu da otuz sekizden ateş topu. Can basıyor. Bu yıldırımda e, sizi hem vururken kendinize can ekliyor. Canım yüz bir mesela. Oynayalım. sekiz on canım yüz on oldu. Böyle. Ateş topu atalım. <clears throat> Ateş topu. Ateş topu. Şunu da can, canını da şu altta gösteriyor. Görüyor, görünüyor. yirmi üç canı var. Hadi bakalım. Verelim onu artık. Kâra kaçalım. Seviye iki oldu. İşte arttırabiliyoruz. Ee, büyük gücü, büyük gücü yetenek yapalım. Sandık bulduk. Sandıklardan para geliyor. Bazen sandıklar açamıyoruz. Dedim zaten açamıyoruz. Bazen de keseler var yerlerde. <clears throat> Ya. Burada bir şey gelmiyor. Bari canavar çıksın. Ha. Ateş topu.
Ateş topu. Ateş topu. Ve artık ve güzel. Bu serinin devamını gelmesi isterseniz beş on like atmanız yeterli ve yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ha, kese bulduk, güzel. Ormanla bakalım. Bir şey yok. Şuraya bakalım. Bastım. Canavar geldi. Canavarlar da altına gelince deneyebiliyoruz. Aklı başına gelsin. Evet, şurada yıldırım, ateş topu ve gel. Seviye atladık ve yine dayanıklılık yapalım. Yetenek yetenek. Yıldırım güçlü vursun diye yetenek artıyorum. Hem büyük güç hem yetenek. Dayanıklılık arada bir canımız artsın diye. Ve fullensin diye bu arada. Diyor. Bir şey gelmiyor. Heh. Bir şey yok. Burada kaç dakika oldu? beş dakika olmuş. Güzel. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Yıldırım. Ateş topu. Ateş topu. Yıldırım. Hadi lan geber artık. Şöyle tedavi yapalım azıcık. Tedavi. Artık geber. Çok yaşadı.
Şuraya bakalım. Saat on sekiz. Tabi oyuna göre. Normalde saat sabahın dokuzu. Burada galiba evime eve gelip şey yapabilirim. Aynen, saati sarma var. Şu pazarı göstereyim, burada satıyoruz. Buradan da alıyoruz. İki elmamız var. Neyini satacağız? Ee, şimdi birazcık zamanınıza belki bir iki savaş yapabiliriz o zamana kadar. Saat şu hattaki saat tam yirmi olunca akşam oluyor. Akşam saldıramıyorsunuz. Böyle geçip yatmanız lazım. Güzel. Şuralara bakalım. Son saniyelerde son saniyelerde bir şey bulabilirim ve basamadık. Olsun. Eve gelip yatalım. Bu oyuna beğendim bu oyunu. Devamı çıkıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi oyunu tasarımcısını göreceğiz. Tayfun Tünel. Bir nefes lazım. Tayfun Tünel. Selanik. Gidelim böyle. Çıkalım. Aslında şu büyülerin bir fiyatına da bakabiliriz. Tamam. Ee, ilk baştan beş yüzlükten alırız. Ama para lazım. Saldırmamız lazım onun için. Ya da direktman mağaradan da kazanabiliriz. Şöyle mağaramızı açalım. Daha fazla para geliyor oradan. Şöyle. Girelim. Ateş topu acaba ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Da öleceğiz. Canımız var. Kurtardık. Dayanıklılık yaptığımız zaman arkadaşlar canımız da fulleniyor buradan. Büyük gücü büyük gücü yapalım. Altın dört yüz on bir, beş yüz altın az kaldı. Kese bulduk. Alalım ne alıyorsa. Aldık.
Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Ve öldü artık. Arkadaşlar. Eksi on bir. Yani fail olduk bildiğiniz. Tabii oyuna e, tıkladığımda devam ediyorum arkadaşlar. Bu serinin devamını çekeceğim arkadaşlar. Böylelikle bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.